Merhaba arkadaşlar, yeni bir kaydımızla beraberiz. Bu dersimizde sorularla temel kavramları bir tekrarlamaya çalışacağız. Arkadaşlar şu ana kadar hiç söylemedim. Bu benim 8. videom. Like atma ve abone olmayı göz ardı etmeyin lütfen. Soru 1. X bir reel sayı aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Arkadaşlar x eksi 3 bölü x eksi 3 1. Sanki x kare, sanki 1 bölü 3, sanki bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir gibi oluyor. Oysa ki x eşittir 3 için payda 0, x eşittir 0 için payda 0, x eşittir eksi 4. Burada x yerine 0 yazdığımızda 0 üzeri 0 belirsiz. Ama burada yukarıyı 3 parantezine aldığımızda x kare artı 2, aşağıyı 2 parantezine aldığımızda x kare artı 2. Bunların 0 olması mümkün değil. 3 bölü 2 o zaman oldu soru hoşaf. Bir sonrakine geldik. X ve Y tam sayılar demiş. Denkleminde x ile y'nin alamayacak oldukları değerler toplamı nedir demiş. Önce soruyu klasik çözüp sonra size çok fix bir yöntem vereceğim. Buradan x ve y'den herhangi birisini çektiğimizde arkadaşlar biraz denklem biraz, biraz rasyonel sayı karışımıdır. Örneğin ben buradan x'i çektiğimde x parantezine aldım. Y artı 6, diğerlerini karşıya yolladım. 4y eksi 1. Her tarafı y artı 6'ya böldüğümüzde x eşittir 4y eksi 1 bölü y artı 6 olacak. Şimdi y kimi alamazmış baktığımızda eğer bunun aşağısı 0 olursa ifade tanımsız olur ve y eksi 6 değerini alamaz. Peki y'nin eksi 6'yı alamayacak olduğunu bulduk da x için ne yapacağız? Aynı şekilde x'i de çekebilirsiniz. Ya da bunu bir fonksiyon gibi düşünüp direkt tersini aldığınızda arkadaşlar, direkt tersini aldığınızda şuradaki 4 ile 6 yer değiştiriyordu. Bu durumda y eşittir eksi 6x eksi 1 bölü x eksi 4 olur. O zaman x'in alamayacak olduğu değer de x eşittir 4 olur. Ancak benim size söylemek istediğim şey bu değil. Şimdi yukarıdaki ifadeye baktığımızda burada x'in katsayısı 6. Eğer diğer taraftaki x'in katsayısı olursa eksi 6, x diye bir şey kalmaz. X'ler birbirini götürür. O zaman y eksi 6 değerini alırsa x yok oluyor.
Diğer taraftan y'nin katsayısı eksi 4. Eğer diğer y'nin katsayısı olan x 4 olursa artı 4y eksi 4y gider, bize hiçbir şey kalmaz. O zaman burada alır dediğimiz eksi 6 değerini y, burada alır dediğimiz x 4 değerini alamaz ve toplamı eksi 2 olur. Gönderdim gitti. Bir n sayısının pozitif bölenlerin sayısını göstermek üzere gösterimi yapılır demiş. ÖSYM de bunu sık sık yapıyor zaten. Kendince bir şey tanımlamış. Örneğin demiş 12 sayısının pozitif bölenlerin sayısını 6 olduğunu göstermiş. Ki gerçekten 12 sayısı 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1. Üzerlerini 1 arttırıp çarptığımız zaman 3 çarpı 2'den 6 olacaktır. Burada bizim katip içeriye sığdıramamış. 3600 sayısının pozitif bölenlerinin sayısı burada da çarpı olması lazım. Önce 3600 sayısını asal çarpanlarına ayırdığımızda 4 çarpı 9 çarpı 4 çarpı 25, 2 tane 2 tane 2 üzeri 4, 9 3'ün karesi, 5 25 5'in karesi oldu. Ve bunun pozitif bölenlerinin sayısı üzerlerini bir arttırıp çarptığımızda 5 çarpı 3 çarpı 3'ten 45 geldi. Yani içerideki birinci çemberin içerisi ne olacakmış arkadaşlar? 45 olacakmış. Okla beraber. Şimdi ikinci okumuza geldiğimizde biz 3 üzeri n çarpı 45 eşittir ne demiş? 38. Yani içerideki ifadenin 38 tane pozitif böleni olduğunu söylemek istiyor. Hemen asal çarpanlarını ayırdık. 45 3 üzeri 2 çarpı 5. Bir tane de 3 üzeri n var. 3 üzeri n artı 2 çarpı 5 üzeri 1 oldu. Pozitif bölen sayısını bulurken üzerini arttırıyorduk. Bir arttırdım n artı 3. Bir arttırdım 2. 38'miş. 38'i 2 ile haşladık 19. 19 olması için n'in ne gelivermesi lazım? 16. Bir sonraki soruya geçtim arkadaşlar. Bunun anlaşıldığını düşünüyorum. Tam sayı bölenlerinin sayısı 6 olan 3 basamaklı sayıların adedi nedir demiş. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tam sayı bölenleri demiş. Yani pozitif negatif işin içine karıştırmamış. Tamamı 6 tanesi. O zaman bunun 3 tanesi eksidir. 3 tanesi de artıdır. Buradan çıkan sonuç ne oldu? Pozitif bölenleri 3 tane olan oldu. 3 tane. Arkadaşlar karşılaşacaksınız. Sık sık karşılaşacaksınız ve bir türlü hatırlayamayacaksınız. 3 tane pozitif böleni olan sayılar asalın karesi şeklindedir. Bir asal sayının karesi olduğunda üzerini bir arttırınca ne olacak? 3 tane gelecek. 3 zaten kendisi asal olduğu için birden fazla sayının çarpımı olarak yazamayız. Yani bizim tek alternatifimiz var. Şimdi sayılar ne olacakmış? 3 basamaklı olacakmış. O zaman karesi 3 basamaklı eden asal sayılara bakacağız. 11'in karesi 121, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 961 geçti galiba. 2, 4, 6, bir de burada var 7. Demek ki bu sayıların sayısı 7 taneymiş. Gönderdim gitti. İhsan, Muhammed ve Zülal sayıların bölenleriyle ilgili oyun oynarken şöyle bir etkinlik yapıyor. İhsan farklı kartlara farklı sayılar yazıyor. Muhammed bu sayıları bir torbaya atıyor. Zülal torbadan 6 tane kart çekiyor. Sayıların ne olduğunu bilen İhsan, bilinen sayıların hepsi x'in bölenleridir der. Bunun üzerine Zülal bu sayıların toplamının en az kaç edeceğini söyler. Zülal'in cevabı nedir? Şimdi arkadaşlar buradaki sayılara baktığımızda 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5 şeklinde gidiyor. Ama İhsan'ın attığı sayılar birbirinden farklıydı. O zaman buradaki x sayısı 2 üzeri 5 de dahil bölmek zorunda. Ama biz 32 32'yi böler 32 alamayız. Bir sonraki katı x'in alacak olduğu değerler 64 olabilir, 128 olabilir, olur da olur gider. Ancak en az dediğinden dolayı x'i kaç alıvermemiz lazım bizim? 64 almamız lazım. Şuradan topladık 90, şuradan topladık 100, şuradan topladık 112, 120, 7 de buradan geldi. Galiba 127 oldu. Yani sonuçta toplamın ne olduğu çok da önemli değil. X'in 64 olması gerektiğini bulduktan sonra bir şekilde toplarız arkadaşlar. Sıradakine doğru yol alıyorum ben. Evet. Pandemik bir soru demiş. İşleminin sonucu bir tam sayı. Yani bu ifadenin tam sayı olabilmesi için x'in alabileceği kaç farklı pozitif tam sayı değeri vardır demiş. Arkadaşlar ben burada bir 3-4 yöntem kullanıyorum. Ama sizin aklınızda kalacak olanı önce söyleyip sonra ne olabilir ona bakacağım.
Önce paydadaki ifadeyi paya yazıyorum ve ben bunun adına basit bölme diyorum. Paydadaki x artı 2'yi yukarıya yazıyorum. Aşağıda zaten kendisi duruyor. Yukarıya baktığımızda kaç x varmış? 7x. 7x olması için ben bunun her tarafını 7 ile çarpıyorum. Burayı açtığımızda 7x artı 14 geliyor. Oysa ki kaç olması lazımmış? Eksi 10. Öyleyse buraya ne demem gerekiyor benim? Eksi 24. Şimdi ortak paydadan dağıttığımızda x artı 2'ler birbirini götürür. 7 eksi 24 bölü x artı 2 olur. Şimdi pozitif tam sayı değeri demiş. Kaç farklı demiş. Buranın sonucunun tam sayı çıkması için x artı 2'nin 24'ü bölmesi lazım. 24'ün de 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1'den bir arttırdığımızda 4 çarpı 2'den 8 tane pozitif tam sayı böleni varmış. O zaman 24'ün 8 tane pozitif tam sayı böleni 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 24'e kadar gider. Ama ve lakin x artı 2'yi 1'e eşitlersek x eksi 1 gelir. X artı 2'yi 2'ye eşitlersek x 0 gelir. X artı 2'yi 3'e eşitlersek x 1 gelir. Kurtardık paçayı. Yani şu iki değer için x pozitif olmuyor. Soruyu sorarken pozitif diye sormuştu. Toplamda 8 taneydi. O zaman 8 taneden 2 tanesini shooting yaptığımızda sorumuzun cevabı 6 olacak. Bir de şöyle yapabiliyoruz arkadaşlar. X'lerin katsayılarının oranı 7x bölü x'ten 7 geliyor. Bundan sonra bu 7 ile paydadaki değeri çarptığınızda gelir. Bir başka yöntem, yukarıdaki polinomun aşağıdaki polinoma bölümünden kalandan x gördüğünüz yere eksi 2'yi yazarsanız direkt yukarısı eksi 24 gelir. Yani x'lerin katsayılarını böldükten sonra eksi 24 bölü x artı 2 şeklinde alıverebiliriz. X, y tam sayı olmak üzere eşitliğini kaç tane x, y ikilisi sağlar demiş. Bu soru arkadaşlar bir üstteki sorunun bir ileri versiyonu. Yine bölen sayılarla ilgili, bölünebilme kurallarıyla ilgilidir. Önce bu soruda ben şu tabiri kullanıyorum. Kulak operasyonu. Buradaki değerlerden bir tanesini yalnız bırakıyorum. Mesela burada y'yi ya da x'i hiç fark etmez. Birisini çektiğinizde yukarıdaki bir üstteki soru gibi payda payı bölmelidir kuralına dönüşüyor.
Ancak ben bu soruya kendime özgü biraz daha ilginç olabilecek bir çözüm atıyorum. Şurada x'ler ortak. X parantezine aldığımda y artı 1. Y eşittir 46 oldu. Ben arkadaşlar y artı 1'i yakalamak için her tarafa bir 1 eklediğimde şu anda y artı 1'ler ortak oldu. Y artı 1 parantezine alınca x artı 1 eşittir 47 oldu. 47. Öyle bir 47 ki asal sayı arkadaşlar. Öyleyse ancak ve ancak 1 çarpı 47 ya da tersten 47 çarpı 1. Fark etmiyor. Hangisi 47 olması gerekiyorsa öyleyse öbürü 46 olacak. Diğerinin 1 olması için de 0 olacak. Toplamı da ne geldi? 46. Burada pratik düşünceyle şöyle böyle olmalıdır diyebiliriz arkadaşlar. Ama her bir soruya ayrı bir pratik yöntem geliştirmeye kalkarsak bu iş biraz ezbere gider diye düşünüyorum. Bir sonraki soru AB tam sayılarmış. Denklemini sağlayan kaç tane AB ikilisi vardır? Yine burada bir önceki sorunun benzeri, burada soruyu çekerek çözeceğim arkadaşlar. Örneğin şurada ve şurada A'lar ortak. A parantezine aldığımda B artı 4. Diğerlerini şutladım karşıya. 3B artı 7. A'nın kulağından tuttum ben. Kulak operasyonu demiştim. Her tarafı B artı 4'e bölünce A 3B artı 7 bölü B artı 4. Ne yapıyorduk? Paydadaki değeri paya aynen yazdıktan sonra, hatta akılda kalsın diye basit bölme diyorum ben buna. 3B olması için 3 ile çarptığımızda artı 7. Yani olay bitti. Eksi 7 karşıya attık, artı 7 bu hale geldi. 3 parantezine aldık. B artı 4 artı 12 arkadaşlar. Artı 7 olması için o zaman ne oldu? Eksi 5. Yaşlanıyorum artık, gözlerimden kaçıyor. Katsayıların oranından 3 eksi 5 bölü B artı 4. Diyor ki AB tam sayılardır demiş. Pozitif negatif olduğundan bahsetmemiş. A zaten tam sayı. 3 zaten tam sayı. Öyleyse B artı 4'ün de 5'i böldüğü zaman tam sayıya dönüşmesi lazım. Peki 5'i bölen kaç tane sayı vardır? Artı eksi 1 artı eksi 5. Yani B artı 4'ün 4 tane değeri var. Her birisine 1'e, eksi 1'e, 5'e eşitlediğimizde B değerleri gelecek. Arkadaşlar B artı 4'ü 1'e, B artı 4'ü eksi 1'e eşitliyorum. B'yi 1'e, B'yi eksi 1'e değil. Yani sonuçta B'nin alacak olduğu 4 değer var. Bu 4 değerin her birisi için de A değer alacak. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 4. X bir tam sayı demiş. Pandemik bir soruymuş arkadaşlar. Pandemik bir soruymuş. A asal demiş. Arkadaşlar bu ifade çarpanlarına ayrılabiliyor. Birinci taraf x, x çarpımı 20 toplamı 8 ise 10'a 2 diye tasarlayabiliriz. Büyük olanın işareti eksi olacakmış. Yani x eksi 10 çarpı x artı 2 eşittir a asal sayısına. Burada a asal sayıysa ancak ve ancak 1 çarpı kendisi olabilir. O zaman burası 1, orası a. Burası 1, orası a. Burası eksi 1, orası eksi a. Burası eksi 1, orası eksi a. Çünkü neyin ne olduğunu da belirtmemiş. Şimdi x eksi 11 olacaksa x yerine 11 yazmamız lazım. X eksi 11 olacaksa x yerine 11 yazmamız lazım. O zaman bizim a asalımız 13 gelir. Eğer x artı 2 1 olacaksa x gördüğümüz yere eksi 1 yazmamız lazım. Bura için x yerine eksi 1 yazmamız lazım. X yerine eksi 1 yazdığımızda bizim a sayımız eksi 11 gelir. Asal olması mümkün değil. Üstelik negatif çıktı. Eğer bizim diğer tarafımız eksi 1 olacaksa x gördüğümüz yere 9 yazmamız lazım. X yerine 9 da burası eksi 1. 9 yazdığımızda burası ne oluyor arkadaşlar? 11. O zaman a sayımız ne çıkar yine bizim? Eksi 11. Gene asal olmadı. Öbüründen kontrol edelim. Aslında bir tane geldiği için uğraşmaya bile gerek yok ama x'in eksi 1 olması için, yani x artı 2'nin eksi 1 olması için x gördüğümüz yere eksi 3 yazmamız lazım. X gördüğümüz yere eksi 3 yazarsak burası eksi 13 oldu. A 13 oldu. Yani sorumuzun cevabı 13. Bir sonraki soruya geçtik arkadaşlar. Bir tam sayı olduğuna göre pozitif negatif olduğunu söylememiş. Yani bu kulak operasyonundan önceki durum. Şimdi bunun sonucunun tam sayı olması için x eksi 5'in 480'i bölmesi lazım.
Peki 480'i bölen acaba ne kadar sayı var? Yani x eksi 5 kaç tane değeri alır ona baktığımızda 48 16 çarpı 3, 2 çarpı 5, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 oldu. Bunun pozitif bölenlerinin sayısı, pozitif bölenlerinin sayısı 6 çarpı 2 çarpı 2 24 tane. Soruda pozitif negatif diye belirtmediğinden dolayı, pozitif negatif diye belirtmediğinden dolayı bu 24 tane de ne vardır arkadaşlar? Negatif vardır. O zaman bu sayının toplamdaki tam sayı bölenlerinin sayısı 48 tane oldu. Öyleyse yola çıkıyorum. X eksi 5, x eksi 5 bu 480'in bölenlerinden birisi olan 1 olabilir. X eksi 5 eksi 1 olabilir. Devam ettiğimiz zaman x eksi 5 480 olabilir. X eksi 5 eksi 480 olabilir. Şimdi buradan x'i çözmek istediğimizde eksi 5 karşıya geçerse artı 1. Eksi 5 karşıya geçerse artı 1. Eksi 5 karşıya geçti artı 5. Karşıya geçti artı 5. Eksi 5 karşıya geçerse arkadaşlar artı 5. Şimdi bunları taraf tarafa topladığımızda, ne oluyor? Arkadaşlar hemen eşitlikten sonraki sayılar, hemen eşitlikten sonraki sayılar 480'in tüm tam sayı bölenleri olduğundan dolayı toplamı 0. Geriye ne kaldı? Bir sürü 5 kaldı. Ne kadar 5 kaldı? Bakalım ne kadar 5 kalmış? Bu sayının her bir böleni için bir tane 5 geldi. 48 tane böleni vardı. O zaman ben 48 ile çarptım. Sayıların toplamı, x'in alacak olduğu değerlerin toplamı 240 eder arkadaşlar. Bu son sayfamızdı. Tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Abone faydalanıyorsanız, yararını görüyorsanız abone olmada tereddüt etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.